İsrail, Suriye'ye yönelik yoğun hava saldırıları düzenledi. Gece saatlerinde gerçekleşen operasyonlarda Şam ve çevresi ile Türkiye'nin askeri üs olarak kullanmayı planladığı bölgeler hedef alındı. İsrail uçakları Şam'ı defalarca bombalarken Suriye'nin kuzey ve güneyinde de çatışmalar yaşandı. Suriye'nin güneyinde İsrail askerlerine pusu kurulduğu ve bu pusuya karşılık verildiği bildirildi. Çatışmaların yer yer devam ettiği belirtiliyor. İsrail Savunma Bakanı, saldırının amacının Türkiye Cumhurbaşkanı'na mesaj vermek olduğunu ifade ederken, Suriye lideri Ahmet Şara'yı da açıkça tehdit etti. “Düşman güçlerin Suriye'ye girmesine izin verirsen ağır bedel ödersin.” İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Zar ise Rojava'ya destek açıklaması yaparak, “Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki Kürt otonom bölgesine yönelik saldırgan tutumu kabul edilemez” dedi. Bu açıklama, İsrail ile Kürtler arasında yakınlaşma ihtimalini gündeme getirdi. Suriye Dışişleri Bakanlığı, İsrail'in saldırılarını uluslararası hukukun ve Suriye egemenliğinin ihlali olarak kınarken, İran medyası savaş manşetleri atmaya başladı. İran, 4000 füze hazır diyerek bölgedeki tansiyonu yükseltti. Öte yandan Uluslararası Af Örgütü, Suriye'de Alevilere yönelik kasten öldürme vakalarını belgeleyen bir rapor yayımladı. Rojava'dan ise dikkat çeken bir açıklama geldi. Rojava yönetimi, Türk devleti ile yakında ateşkes ilan edeceklerini duyurdu. Görüşmelerin uzun süredir devam ettiği ve Türk yetkililerle Rojava temsilcilerinin İncirlik Hava Üssü'nde bir araya geldiği belirtildi. Rojava Özel Yönetimi adına Bedran Çiya Kurt, “Türkiye ile ateşkes için sahadaki hazırlıklar sürüyor” dedi. Bu arada Şam yönetimi ile Rojava arasında varılan 14 maddelik anlaşmanın ilk adımı hayata geçti. Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinde 146 tutsak ile Şam'a bağlı 97 tutuklu takas edildi. Demokratik Suriye güçleri, Türk medyasının YPG kaçtı iddialarını yalanlayarak Tişrin Barajı'nda nöbetlerin devam ettiğini video ile kanıtladı. Türkiye'de ise başka bir gündem dikkat çekti. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, X platformunun muhalefet hesaplarını kapattığını belirterek, “Antidemokratik uygulamalara alet olursanız bu millet size ne yapar iyi düşünün” uyarısında bulundu. Ayrıca Abdullah Öcalan'ın 76. doğum günü için Amara'ya yürüyen binlerce kişi jandarma barikatlarıyla karşılaştı. Tazyikli su ve gaz bombalarıyla müdahale edilen kitle sloganlarla direnişini sürdürdü. Öte yandan Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonu %38 olarak açıklarken, ENAG bu rakamı yalanlayarak gerçek oranın %75 olduğunu savundu. Bölgedeki gerilim ve iç gelişmeler tansiyonun daha da artabileceğine işaret ediyor.